Evet, final gününde son tadımımız, bütün yük Nurten kayınvalidemin omuzlarında. Aman, hiç yerinde olmak istemezdim.
Ben de.
İnan ki.
Ben de. Şu durumda olmak istemezdim yani.
Ben de şu an asla istemezdim senin yerinde olmak.
Son açışım olabilir.
Deme deme, zaten çok ağlıyorum.
Son. Açıyorum. Nursel Hanım çok güzel kabarmış. Şerbetli miydi bu? Değildi değil mi? Evet. Çok güzel lezzeti, çok da güzel kabarmış. Üstü de çok güzel kızarmış.
Bugün şey çok manidar olmuş yemeğimiz, böyle yüreğimiz gibi kabarık kabarık her şey.
Kabarık kabarık, aynen öyle.
Şurada yani biraz kabarıklıktan gözükmüyor ama çok güzel bir sos var, onun da tadına bak.
Aa, onu göremedim.
Böyle tarçınlı marçınlı.
Aa, çok altta kalmış. Anladım, anladım.
Evet. Ben çok beğendim çünkü onu.
Pardon. İyi, iyi dediniz. Evet, sosu da çok güzel.
Bu kadar kabarmasını doğru bulmadın mı? Fazla mı buldun?
Fazla buldum. Onun dışında içinde çiğlik yok. Hani lezzet güzel. Susamlar çok güzel kızarmış. Hatta bakın patlamış.
Hı hı.
Ama güzel bir tatlı. Diğerlerine de bakayım.
Gel.
Ona göre.
Böyle yani beğendin mi? Beğenmeye mi daha yakınsın, beğenmemeye mi?
Beğendim. Beğendim, beğendim. Yani beğenmeye daha yakınım. Şimdi bir kusuru yok ki.
Tamam.
Ne diyeyim?
İkinci tabağına tat bakalım.
Bu da çok güzel. Bu da kabarmış. Bunun kreması da çok güzel olmuş. Ama o çok kabarmış.
Bunu daha mı çok sevdin?
Ya bu evet güzel. Güzel.
Pişme oranları falan.
Güzel. Pişme oranı güzel. Kabarması güzel. İçinde hamurluk yok. Bakın harika.
<laughs> Bu şey gibi değil mi? Yolluk yaparız ya, böyle uzun yola çıkarız trende mirende <laughs> tok tutsun diye.
Evet. Biraz onun gibi olmuş.
<laughs> Geçeyim mi?
Geçelim, geçelim. Ay yine işim zor mu bugün?
Vallahi güzel yani hepsi, bilmiyorum.
Güzel, evet güzel.
Sen karar ver. İşimiz bugün zor o kesin de.
Bu da güzel. Bunda içinde çiğlik yok, kabarması güzel, kabarmış, kreması güzel, susamları güzel kızarmış. E nasıl bulacağım?
Kalbinin sesini dinleyeceksin. Son tabağımız. Günün, haftanın son tabağı.
Böyle pür dikkat seni bekliyorum. Ne diyeceksin acaba? Ağzından kelimeleri nasıl dökülecek?
Bu diğerlerinden daha az kabarmış.
İyi bir şey mi?
Ee, bu da az kabarmış.
Az kabarmışa sevindik mi? Bana duygularını söyle.
Yani
<laughs> Yani
ya kabarmasına çok takılmasam mı acaba? Yani bunun da lezzeti güzel, kreması güzel. Benim bugün bittiğim andır.
bugün de dörtte dört herkes mi güzel yapar ya? Bunu da beğendin.
Beğendim, bunu da beğendim.
Dörtte dört. Puana geçiyorum.
Geçelim artık, yapacak bir şey yok.
Nurten Kuşatan büyük bir iddiayla buraya geldiler. Üçüncü sezon şampiyonu. Kayınvalidenin ayrı, gelinin ayrı fanları var. Çok güvenenler var size. Çok büyük beklenti var.
Destekleyen çok var. Destekleyenlerimiz çok sağ olsunlar.
Şu anda dört gelinimiz de gitmeye aday. Tıpkı bileziklere aday oldukları gibi. Evet Nurten'cim, Allah sana yardım etsin.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten görmedim.
Hadi puanla.
Aysun kabartır ama bu kadar alçak yapmaz. Bir.
Oo.
Bir. Tabii.
Dördüncü tabak bir puan.
Kabaran bir şeyse kabarması gerekir yani. Bu kadar da kabarmaz. Bir.
Birinci tabak bir. İki ve üçüncü tabağın kaldı. Puanını alayım.
Beş.
İkinci tabak beş puan.
Bir.
Üçüncü tabak bir puan. Oldu, teşekkürler.
Çok hiçbir şey söylemiyorum yani.
<laughs> Puanlar verildiği için söylüyorum. Bugün kahvaltıda yürek yemişsiniz hepiniz. Bütün kayınvalideler üç tane bir kullandı.
Vay be.
Kabarsa dert, kabarmasa dert. Çok e, enteresan bir strateji yaptın ama hani bu kadar beğendiklerin arasında ben şaşırdım. Hoşuma da gitti. Bir de bulduysan harbiden Nurten Kuşatan neden olmuşsun anlayacağım.
İnşallah. İnşallah.
Çok yani güzel bir strateji yaptı. Çok fazla kabarana bir verdik. Bakalım kim bu? Çok kabarmış, çok lezzetli olmuş ama bir. Aç da görelim. Yeşim.
Hiç şaşırmadım desem. Lezzete puan veren Nurten Kuşatan.
Bugün lezzet mi aranır Yeşim Allah aşkına?
Lezzet mi?
Ne aranır bugün?
Geçin. Bana kimse masal anlatmasın bugün.
Aranmaz. A- aranmaz Yeşim.
Şunu en azından şundan dolayı ben kıvanç duyuyorum kendimden. Bugün eğlenirsem sebebi ne? Çok güzel kek kabarttığım için.
Hepsi kabarmıştı.
Yok, en güzel kabaran, çünkü en güzel ben kabarttım burada.
En yükseği oydu, evet.
Bu burada dezavantaj kötü bir şeymiş gibi söyleniyor ya. Benim zoruma da o gidiyor.
Çok güzel kabarmış. E zaten çok güzel kabarmalı.
Ama bu kek değil ya, tatlı ya. Tatlının da hani bir şeyi var, gösterişi var.
Kek tatlı değil midir? Kek bir tatlı değil midir?
Tatlı, tatlı ama mesela ben bugün kek yaptım çayına demek başka, işte Akdeniz tatlısı babata yaptım demek başka.
Evet.
Tahinli falan ya, tatlı ya.
Gerçekten yani nasıl bu laf şeyini çok iyi çözüyorsunuz.
Peki ben de bir soru sormak istiyorum.
Aa,
Babatayı biliyor musun?
yani gerçekten
Şöyle kabarır, şu kadar ince olur.
Bilmiyorum.
Ama o zaman diyorsun ya çayın yanına kek yaptım demek başka, babata yaptım demek başka.
ya gerçekten
Aysun ben bugün
Şimdi babatayı yüzde yüz
sinir geliyor bana.
hiçbir şey, bak bak beni dinle.
bilsen, bilgi sahibi olsan dersin ki bu kadar kabarmadığı için, <coughs> e, kabarmayacağı için eledim Yeşim'cim. O yüzden bir.
Çok fazla kabarmış.
Siz lezzetten anlamadığınızı nereden biliyorum biliyor musunuz?
Hoş görün, görün ben.
Orada bir tane sıkışık, basık tabak var, bir tane de pişmemiş. Sizin göz, siz dediniz ki bütün hepsi aynı dediniz.
İçi hamur tabaklar vardı orada.
Umarım çiğ tabağa beş vermemişsinizdir. Umarım.
İnşallah.
Ben bugün neye ne verdim, ne yedim, ne yaptım bilmiyorum, anladın mı?
Hı hı. Ve çok belli oluyor.
Nasıl?
En güzel tabağı hiç zor
Hepinizin durumu gibi benim durumum da zor yani.
Nasıl yani ya?
değil.
Niye zor değil?
Bir basık, sıkışık keki anlayamıyorsunuz. Bir de çiğ tabağı anlayamıyorsunuz ya.
Çiğ yoktu. Ben çiğ görmedim.
Peki size gelen...
Hayır.
Peki.
Hiç hamur tabak yok burada.
İnşallah öyledir.
Vallahi meraktan açtım. Baba ata ne kadar kabarır, ne kadar kabarmaz. Siz de bakın.
Ne kadar?
Şimdi söylemeyeceğim. Yeşim çok kabardı. Bir. Birleri açmaya devam ediyoruz. Nurten kayınvalidem dörtte dört çok beğendi. Puanlarken çok zorlandın. Açmaya devam ediyoruz. Şu en çok kabarana baktık. Bir de en az kabarana bakalım. O kiminmiş? Tut. Kabarsa dert, kabarmasa dert. İkinci bir puan alan gelinimiz kim? Bir puan alan gelinimiz aç. Hatice.
İyi, sona kal.
Gelinin çıkmadı e, iyi bir şey şu anda.
İyi, iyi de İnşallah sonu iyi olur.
Nurten teyzeciğim, e, kabara kabarık dediniz, kabarmayana kabarmamış dediniz. Size bugün gelen en güzel tabağım diyebilirim. Çünkü içerisinde hiç e, diğer benim babatalarım kabarıktı bayağı bir. Kabarık olduğu için araları biraz bir kuru gibi kalmıştı. Ama size gerçekten güzel bir tabak, yani güzel bir kenarı gelmiş. Buradan gördüğüm kadarıyla. E, tadımlarda da zaten öyle söylediniz, güzel dediniz ama sadece bir tık kabarmamış dediniz.
Evet.
E, bugün çok kritik bir gün. Artık hani çok fazla hani şöyle de yaptım, böyle de yaptım, niye verdiniz, niye ettiniz demek istemiyorum.
O.
E, hakkımızda hepimizin hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Yani artık ne diyebilirim? Ne- Yani savunsam, evet öyle söylediniz.
Yani hepsi hepsi güzel olmuştu. Lezzetleri güzeldi.
Siz de zorlandınız.
Çiğ falan diyorlar ama ben çiğ hamur bir Tatlı görmedim burada.
En sona geldiniz belki de bilmiyorum hani toplamıştır kendisini ama öyle bir tabağımız vardı yani.
Kızarmaları güzel. Bilmiyorum. Yani içimden geleni yaptım. Hani Nursel Hanım da der ya hep kalbinin sesini dinle. İçimden geleni yaptım. Umarım Aysun'u bulmuşumdur.
Umarım kalbiniz bugün sizi eve göndermez.
İnşallah. İnşallah. Yapacak bir şey yok. Yani e, diyorum ya bugün artık sözün bittiği yerdeyiz. Hepimiz. Sözün bittiği yerdeyiz.
Yapacak hiçbir şey kalmadı
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı.
şu anda.
Kalmadı.
Evet, söyleyecek bir şey de yok. Hani belki son günümüz kötü de ayrılmak istemiyorum.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Hani ben, ben de gidebilirim yani. Hani en son tadımı siz yaptınız.
Biz de, biz de gidebiliriz.
Bağırmak, çağırmak asla yapmıyorum. Öyle bir şey yapmak istemem de zaten. Verdiğiniz puan için teşekkür ederim. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun diyorum.
Yapacak bir şey yok yani.
Umarım bulmuşsundur. Bulursan şunu ekleyeyim. Tek bulan kayınvalide sen olacaksın.
Ya.
Manolya mı bu hafta aramıza katıldı yoksa kendi gelinin mi? Dün dua ettin, kurayı sen çektin.
Evet.
Yeni geldi dedin, ah kıyamam dedin.
O da alsın bir tane de.
Manolya alsın çeyreği dedin. Onun adını çektin. Çeyreği de yakasına taktın.
Ne olur.
Günün en değerli beş puanı böyle pırlanta bu puan öyle bir puan ki haftanın sonunu belirleyecek. Manolya mı? Kendi gelini Aysun mu? İnanılmaz zor günler yaşıyorlar gelin kayınvalide olarak. Bakalım ne olacak?
Yani.
Son beş puan Aysun'a mı Manolya'ya mı gitti? Açıyorum. Açıyorum. Aç. Tam. Aç. Manolya!
İnanmıyorum ya. Ya sana inanamıyorum ya.